Şimdi bu sorumuz bildiğimiz kesirlerde sıralama sorusu. Yani 2015'te 1 bölü 5, işte 1 bölü 7 neyse 2016'da 20'de 7. Burada 2017'de ne var? %30. Yani bu ne demek? 30 bölü 100. Ne demiştik? Yüzdeler kesirlerin aynısıdır. Bunları sildiğim zaman yani payı ve paydayı 10 ile sadeleştirdiğim zaman ne olur? 3 bölü 10. %15'inde 2018'de yapmış. Yani 15 bölü 100'dür. İkisini de ne yapabilirim? 5'e bölebilirim. Ne olur? 3 bölü 20. Şimdi sıralama yapalım arkadaşlar. Burada sıralama olması için ne yapmalıyız? Biz paydaları eşitlememiz lazım. Yani 2015 yılında şuraya yazalım. Bunu 4 ile genişlettirdiğim zaman ne olur? 4 bölü 20. Yani 20'de 4. 2015 neymiş? 20'de 4. Daha sonra 2016'yı bulalım. Bu zaten 20'de 7. Paydamız zaten 20. Bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi bunun paydası 10 olduğu için ne yaparım? Ben bunu 2 ile genişletirim. Ne olur? 6 bölü 20 olur burası. Burası nedir? 20'de 6. 2017'si. 2018'i bulalım. Bu neymiş? 20'de 3. Yani şöyle sıralama olduğu zaman yüzde veya kesir karışık geldiği zaman mutlaka ne yapıyoruz? Yüzdeleri kesire çeviriyoruz veya kesirleri yüzdeye çeviriyoruz. İkisinden biri. Yani burada 5'te 1'i mesela 20 ile genişletip ben %20 yapabilirdim. Aynı şey. Hangisini isterseniz. En fazla diyor. Paydalar eşit olduğu için nedir? Payı büyük olan daha büyük olmak zorunda. O zaman ne olacak? Bakın burada 2016 olacak. Cevap Bursa.